Merhaba Su Grubu arkadaşlarım, Öngörü Günlüklerinden Ester ben. Sizler için Ekim-Kasım ayını kariyer hayatı ve maddi hayat olarak değerlendireceğim. Öncelikle Ekim ayı itibariyle kişinin kariyer hayatı, eğitim hayatında kendi gücünü, kendi potansiyelini keşfetmesi söz konusu. Yani kendi yeteneklerinizin, kendi duruşunuzun bir nevi farkına varacaksınız. Bu da aslında yaz dönemi itibariyle kariyer hayatınızda ve eğitim hayatınızda problem olarak, sorun olarak gördüğünüz bir şeyin, bir olayın da olabilir bu veya başlatmak istediğiniz bir süreç de olabilir. Bununla ilgili ilk adımı atmanıza vesile olacak olarak gözüküyor. Ama bu her neyse sizin için zorlu olan bir şey. Yani ay ben bunu yapamam, imkansız, nasıl yapabilirim ki dediğiniz bir konu. Ve bununla birlikte özellikle bunun sizin için keskin ve net kararlar e, aldıracak etkide olduğu gözükmekte. Bir nevi bağımsızlığınızı ilan edeceksiniz iş hayatı, kariyer hayatı ve eğitim hayatında. Ve bununla beraber özellikle Ekim ayı itibariyle Ekim onlu tarihlerden sonra önünüze gelecek olan kariyer hayatınızla ilgili olarak bir fırsatı da değerlendireceğiniz gözüküyor. Özellikle kılıç ası her daim başlangıçları, keskin başlangıçları ifade etmektedir. Bununla beraber Ekim ayı ilerlerken yaptığınız bir proje olabilir. Kariyer hayatınızla ilgili olarak tamamladığınız bir iş olabilir. Eğitim hayatınızla ilgili olarak bir şeyi öğrenmek veya bir dersi vermek bile olabilir ama kişi özellikle yaptığı, ilk adımı attığı girişimden olumlu sonuçlar almaya başlamıştır. Özellikle bu noktada çevrenizdeki insanlarla, iş arkadaşlarınızla, eğitimde beraber olduğunuz arkadaşlarınızla bir kutlama, bir nevi e, iyi giden bir projenin, iyi giden bir olayın en azından ilk meyvelerinizi aldığınız dönemde bir nevi şükran duyma halini çevrenizdeki, sosyal çevrenizdeki insanlarla beraber paylaşacağınız bir dönem olduğunu da gösteriyor. Özellikle bununla beraber Bazı su grubu arkadaşlarım için kariyerlerinde yükseliş yaşayacaklarını da söylemek isterim Ekim-Kasım aralığı içerisinde. Takım ruhunun olumlu sonuçlar vermesi sizin özellikle kariyer hayatınızda daha da motivasyonunuzun yükselmesine vesile olacak olarak çıkmış. Aynı zaman içerisinde de bir nevi bir iç ferahlığı yaşayacaksınız. Çünkü kendinizi görmek istediğiniz noktaya yaklaştığınızda belirgin olarak Ekim-Kasım aralığı içerisinde hissedeceksiniz bu gelen olumlu sonuçlarla beraber. Öte yandan özellikle Kasım ayına girdiğimiz zaman aralıkları içerisinde, yani Ekim'in son haftası, Kasım'ın ilk haftası aralığında sizden daha tecrübeli, yaşça daha olgun kariyer hayatınızda, eğitim hayatınızda veya maddi hayatınızda bazı kişilerle fikir paylaşımına gireceğiniz gözüküyor. Bir nevi tavsiyeler alacaksınız. Özellikle parayı yönetme konusunda. Diyelim ki bir toplu paranız var. Nasıl yatırım yapacağınızı bilmiyorsunuz. Nereye yatırsam diye düşünüyorsunuz. Sizden daha tecrübeli olarak düşündüğünüz kişilerden destek alacaksınız. Bu kişiler özellikle sizin beklentide olduğunuz, beklediğiniz sonucun veya sürecin tamamlanmasında size oldukça fikren özellikle yardımcı olacaklar. Yeni riskler, yeni adımlar, özellikle maddi hayatta Kasım ilk haftası itibariyle atmaya çalışacağınız gözüküyor ki doğru olan haftada, yani doğru olan en azından zaman dilimi o dönemlerdir. Öte yandan bununla beraber bazı su grubu arkadaşlarım için Ekim-Kasım ayı içerisinde mülk alımı söz konusu olacak olarak gözüküyor. Ekim ayının yirmili tarihlerinden sonra bu tarz bir yatırım kararının verilmesi, mülk alımı oldukça doğru bir zaman dilimidir. Karlı bir yatırım olacağını, kişinin kazanç sağlayacağını göstermektedir. Ama genel enerjiye baktığımızda ise özellikle sizin için Ekim-Kasım döneminin oldukça bereketli ve yeni adımlara, yeni girişimlere açık olduğunu da belirtmek isterim. Evet, geçelim kehanet kartına, bakalım o ne diyecek. Önceki kehanet kartı sizler için bir mucize bekle kartı. Bu kart kendi anlamını aslında belki de en güzel yansıtan kartlardan birisi. Çünkü maddi hayatla ilgili, kariyer hayatıyla ilgili veya Eğitim hayatınızla ilgili uzun dönemdir istediğiniz, Allah'ım ne olur olsun dediğiniz, bir nevi mucize olarak gördüğünüz gelişmelerin yaşanacağı bir Ekim-Kasım sürecine girdiğinizi göstermekte. Siz de bunların cevaplandığını, bunların gerçekleştiğini gördükçe özellikle kariyer hayatınıza ve maddi hayatınıza daha da bağlı, daha da girişimci olarak hareket edeceksiniz. Evet, sizler için Ekim-Kasım dönemini maddi hayat ve kariyer hayatı olarak değerlendirdim. Önümüzdeki ay güzel haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.